Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda, bu sizlerle hepiniz karşınızdayım. Burada sizlerle Traffic Racer oynuyoruz. Traffic Racer'da birinci bölümdeyiz. Eğer bu oyunu beğenirseniz serisini çekeceğim, yani bir o 20 bölüm, 20 bölüm falan. Şimdi arkadaşlar bir oynayalım. Bu arada söylediğim gibi saati de ayarladım arkadaşlar. Saat mesela pazartesi günü ben kaçta video attım? 17.30'da mı ne? Yani 7.30'da attım. 17.30 nedir? Videolar 7 ile 8 arası gelecek. 7'de de olabilir, 8'de de olabilir. Arası ve o saatlerde gelecek. Şimdi bir başlayalım. Oyna. İlk baş bir şundan başlayacağım. Günlük bonustan. Hadi şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Arkasına şarkı ekleyeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Hop. Hop. Ah be. Puan gelmedi. Ah. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni desteklemiş olursunuz ve benim kanalım daha çok öne çıkar. Konuşacak da bir şey yok arkadaşlar. Ben önceki videomda ne atmıştım? Abi ikide bir şey yapıyorum. En komik derlemeler diye bir video atmıştım herhalde. Evet herhalde onu attım. Evet onu attım. O videoya da kaç like geldi bilmiyorum. Herhalde bir like. Zaten 2 abonem var. Anne susun. <clears throat> Evet o evet pro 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 it is pro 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 pro. Bu arkadaşlar video abartılı uzun olmayacak, en fazla 10 dakika olacak bu. Bunu zaten burada 100 saniye tabii 100 saniye. Dedim ben, oh my god, anam anam anam. Vay garip. Vay garip anam. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve şimdi oyunlara başlıyorum gördüğünüz gibi yavaş yavaş. Gördüğünüz oyunlara başlıyorum. Şimdi Minecraft falan da çekeceğim. Açacağım onları. Ha. Şimdi oynaya gel.
Evet. Mesela sonsuz tek gönderi oynayalım. Bunu da oynayalım. Artı %10 daha çok para veriyor. Abi neden az kasıyor? Aslında iyi de az kasıyor ya. Normalde daha fazla kasıyordu sanki. Telefona bir şey oldu ve birden böyle iyi olmaya başladı. Bu arada yakında bir kanalla video çekeceğim, işte oyun videosu. Counter Strike veya şey çekeceğim. Of abi orada kaç puan aldım lan öyle. Counter Strike veya Minecraft çekeceğim bir kanalda. Onu o zaman linkini koyacağım altta kanalın. Onu da beğenmeyi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yani o kanalda bakarsanız sevinirim. Garaja geri dönelim. Oyna. Şuradan mesela bunu oynamayacağım. Bu sefer şehir dışı. Hadi bakalım. Şehir dışında asfalt yolda nasıl yapacağız? Burada çift yön oluyor. O yüzden daha sıkıntılı. Abi. Başta gidiyorduk ya. Allah Allah. Biraz susun ya. Biraz susun. Çok konuş. Of. Hadi. Ah, abi ya. Garaja geri dön. Arkadaşlar bu arada video kötü oluyorsa özür dilerim. Zamana karşı bu sefer de çölde oynuyor. Evet gidiyoruz. 100 saniyeye karşı oynuyoruz. Bu tek yön. Tek yön power. Hop. Abi nasıl öldüm ben orada? Ama olsun, bu zamana karşı olduğu için şey oluyor. Ölsen bile baştan doğuyorsun. Oo, combo 4. Of anam of, öldüm anam of. Hadi bir daha combo yapalım. Abi bazı zamanlar combo veriyor böyle. Onu neden veriyor? Ben bu oyunu yani onu çözemedim. Daha demin de sen combo vermişti. Evet zaten ben burada arkadaşlar araban kötü falan derseniz ben bu oyunu oynamıyorum. Sadece videosunu çekeceğim yani. Ben sadece telefonumda şey oynuyorum ya. Tom. My Talking Tom. Benim konuşan Tom'um denilen bir oyun var yani, herkes biliyordur onu. Onu oynuyorum. Hop hop hop. Abi.
Evet, şuradan ambulansın hemen yanından. Ambulansı çarptık, biz de öldük. Ambulansın içindekiler de gitti. Hop hop hop. Ay dur. Oh my god. Of. Abi be. Neyse bitti bu da. Zaman dolmadı ya yukarıda. Garaja geri dön. Oyna. Serbest oynasam mı acaba? Bir dakika, şu polis arabasına bakacağım bir. Evet, polis modunu da açmak istiyorum. Ne kadar? Ona göre bayağı bir oynayacağım. 42.500 ya iş. Ya yanlış söyledim. Bu kaç? Ha, 6 basamaklıymış. 425. Evet, 425.000. Abi ya pahalı bayağı. 425.000 asla alamam. Abi asla alamam onu. Of ya. Neyse geri dönelim. Bir de video uzadı. Şu serbest oynayalım. Tamam, 17 olsun, hadi bakalım. Çölde oynayalım. Şu an yanında dakika yazıyor, M denilen şey. Ben zaten çarşamba günü onun nasıl indirildiğini göstermiş olacağım size. O yüzden siz bilinçli olarak şey yapacaksınız. Yanda gösterdiği için saat, yani saat diyorum 9 olduğunda, ama belki de bunda serbest olduğunda vurunca ölüyordur. Bilmiyorum. Orası 9 olduğunda bırakacağım. Yine tekrar söylüyorum arkadaşlar. Son kez söyleyeceğim. Son kez değil, son iki kez söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bazıları beğeni para kazandırıyor diyor ama beğeni para kazandırmıyor arkadaşlar. Beğeni sizin kanalınızı öne çıkartıyor. Sizin kanalınız öne çıkınca da reklamlar ne kadar çok izlenirse, tıklanırsa o kadar çok para kazanıyorsunuz yani. Bu kadar basit. Bazıları bunu bilmiyor. Ama var ya şu an şey olsa, parayı versin ne kadar çok para yapardım. Benimki de 179 basıyor anca.
Oynamadığım için aslında ben bayağı bir araba alabilirdim. Şimdi polis arabasının parasını biriktireceğim. O arabayı istiyorum. Tamam hadi ölüyorum. Ama burada geri doğuyorsun. Dur. Nasıl çıkacağım? Geri tuşuna basacağım ya, tamam. Ana menü. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.